Kızım kedi mi gelmiş? Pelin.
Bakın, çocuklar müzik aletlerini deniyor ve yağmuru bırakıyorlar.
Nerede kızım kedi? Seviyor musun sen onu? Ya oraya gitme. Masayı bırak.
Vay canına, ne çok yağıyor ve ne büyük damlalar düşüyor. Göl yeniden su doluyor.
Pelin, kedi nerede kedi? Pis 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 pis. Nerede kızım? Aa, pis pis orada mı? Orada bak pis pisi. Ay pis pisi orada yatmış uyuyor.
Hayvanlar yağmur yağdırdıkları için müzik aletleriyle Kalimba'ya teşekkür ediyorlar.
Üşümüş kızım pis pis. Pis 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 pis.
Şimdi içecek suları ve yiyecek yaprakları var.
Hadi pis pis yap ona pis pisi.
Yemeğin keyfini sürün hayvanlar.
Pis pisi nerede kızım pis pisi? Baba nerede? Baba nerede kızım?
Hoşça kalın müzik aletleri.
<laughs>
Görüşürüz.
Televizyon çok komik. Evet, evet. Evet, çok komik. Ben geçtim televizyonun önüne. Biraz da bana bak. Pelin? Pelin pis pis nerede? Evet orada. Hadi sevelim onu. Pis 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 pis. Nerede pis pis pis? Evet orada kızım. Aa, ama sen televizyona takıldın. <laughs> Tipe bak. Göreceğim diye şekillere giriyor.